Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Erzurum Palandöken'de devam ediyor. Şimdi de kuru temizleme yönelik hizmet veren çok yeni bir marka ama bu anlamda çok başarılı bir firmadayız. Neredeyiz? Ayrıntı Kuru Temizleme ve Ütü Evi'ndeyiz. Yanımızda da firmamızın genç girişimci iş insanı sahibesi Sayın Betül Korkmaz ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar Serap Hanım.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim Serap Hanım, siz?
Bizler de çok çok iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyiyiz. Şimdi e, özellikle yaptığımız birçok hizmet var burada ve çok başarılı.
Evet.
Ve bu anlamda sürekli firmamıza aslında ivme kazandıran birçok farklılıklar var.
Hı hı.
Çok büyük ayrıntılar var. Birazdan onları alacağız. Adı da e, zaten ayrıntı.
Ayrıntı.
E, bu anlamda dediğimiz gibi birçok şey var.
Evet.
Onları anlatacağız ama öncelikle nasıl oluştu, nasıl gelişti diyelim.
Hı hı. Nasıl gelişti? Ee, zaten bir hani hep kendi işimi kurmak istiyordum. Ee, ablalarımın falan da e, sürekli tekstil üzerine yaptıkları e, işler vardı. İşte birinin nakış atölyesi, birinin terzi, birinin manifaturası var. Yani sürekli kumaşla iç içe olan bir aileydik.
Hı hı.
Ee, neden olmasın, kuru temizleme neden olmasın ki bu lokasyonda da böyle hani kaliteli bir hizmet göremeyince ihtiyaca binaen ben de bu işe girmeye karar verdim.
Çok güzel. Tabii burada e, başarı aslında bizim bu yaptığımız hizmetin kalitesinde.
Evet, kesin kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle kalitede zaten kaliteyi artırmak için sadece kendi bilgilerimle değil İstanbul'dan e, eğitim danışmanlarını da getirdik. Burada iş başında birebir eğitim de aldık. E, profesyonel anlamda eğitimimizi tamamladıktan sonra tam donanımlı profesyonel bir e, işletme açtık.
Çok güzel. Aslında bu da büyük bir avantaj. Çünkü e, çok büyük rakamlara alınan çok değerli ürünler aslında. E, giyim öyle kolay kolay hani e, yabana atılacak cinsten değiller.
Kesinlikle.
E, çünkü bir kıyafet alıyorsunuz, e, aşağı yukarı bir on bin lira ödüyorsunuz.
Evet.
Yani tek bir kazakta bile bazen. Ya da bir mont alıyorsunuz yirmi beş, otuz, kırka kadar yolu var, hatta yüze kadar.
Aynen öyle. Kesinlikle.
E, bunlar da en iyi şekilde e, burada kuru temizlemesini yapıyoruz, muhasaba, muhafazasını yapıp ondan sonra teslim ediyoruz diyebiliriz, değil mi?
Muhafaza edilmesi. Aynen. Evet. Kesinlikle. Ee, yani işletmede, hizmette zaten önceliğimiz ürünü bozmadan, e, ürünün dokusuna, yapısına zarar vermeden müşteriye teslim etmek. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. <laughs>
Ayrıntıda kalın diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.